Günaydın. İstanbul Boğazı'nda kano yaparak sevimli dostlarımız Yunusları bulmaya çalışacağız. Kanomuz veya deniz kayağımız bu. Yukarıdan bakıldığında Muhammed veya Mehmet gibi yazılmıştı.
Tabii.
Evliya Çelebi öyle yazmış. <laughs> Biraz üfürmüş. <laughs> Tophane Müşiri Zeki Paşa Yalısı'nı göreceksiniz.
Olabilir.
En pahalı yalılardan da bir tanesi. Şu anda 90 milyon dolar vermişler iddialara göre ama sahibi satmamış. Perili Köşkü görüyorsunuz. Neden Perili Köşk demişler? Çünkü günaydın. Yola çıktım. Rota İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı'nda kano yaparak sevimli dostlarımız Yunusları bulmaya çalışacağız. Çünkü bu pandemi sürecinde motorlu tekneler çok fazla hareket etmediğinden dolayı Boğaz'da çok fazla Yunus görülmeye başlanmıştı. Bugün herhalde 9 gibi filan tekneler başlar yeniden, birçok tekne. Onlar başlamadan biz bir açılalım kanoyla, şu sevimli dostlarımızı biraz da yakından görelim, biraz da yakından oynayalım dedik. Şansımız yaver giderse. Görüşürüz. Osman Hocam'la beraber şimdi kayıkhaneden iniyoruz kanolarımıza.
Günaydın.
İstanbul Boğazı'nda bir tur yapacağız. Bakalım Yunusları görebilecek miyiz? Kanomuz veya deniz kayağımız bu. Bununla beraber şimdi Göksu Deresi'nden denize doğru açılacağız. Bu Göksu Deresi de çok fazla bilinmiyor esasında ama.
Fatih Sultan Mehmet'in işte Anadolu Hisarı ve Rumeli Hisarı'na katkısı biliniyor.
Evet, Beyazıt Anadolu Hisarı şeyde
Yıldırım Beyazıt karşıda Rumeli Hisarı.
karşıda Rumeli Hisarı.
O yüzden burası mesela en eski yerleşim yerlerinden biridir.
Evet.
Hatta şu yukarıda mesela Topların diye bir yer var. Orada da topların döktürüldüğü söyleniyor savaş için.
Şimdi zaten çıktığımızda göreceğiz. Göksu Deresi hakikaten sanki İstanbul'un içerisinde değil. Değil mi? Yani giderken bakıyorsunuz sanki bir ava veya ne bileyim çok sakin bir derede çimen içinde.
Evet, evet, evet. Ya doğası bozulmamış nadir yerlerden bir tanesi aslında.
Evet. Evet, muhteşem bir yansıma. Göksu Deresi'ndeyiz. Göksu Dere Boğaz'a açılan nadir derelerden bir tanesi. Tam karşımızda gördüğünüz gibi Anadolu Hisarı, Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Esasında eskiden Boğaz'da çok fazla dere varmış. Bunlar zamanla taşıdıkları alüvyonlarla kurumuşlar veya yapılaşmayla da kurumuşlar. Artık sadece isimleri sokaklarda yaşıyor. Büyükdere, Ihlamurdere, Orta Dere gibi birçok sokak ismi Boğaz'a açılan dere ihtiva ediyor. Oradan anlayabilirsiniz ki orası eskiden dereymiş ama zamanla ya yapılaşmadan dolayı ya taşıdığı alüvyonlardan dolayı kurumuş. Göksu Dere halen aktif olan birkaç dereden bir tanesi. Göksu Dere İstanbul'un içerisinde ama sanki İstanbul'un dışında gibi.
Evet.
Çok sakin, sessiz, huzurlu bir mekan. Yani yukarı tarafta da bakın bahçeler var. Hemen yapılaşma başlamıyor. Bu hakikaten Göksudere'ye çok güzel bir doğa havası katıyor. Ve Anadolu Hisarı'na iyicene yaklaştık. Anadolu Hisarı'ndan hemen sonra zaten Boğaz'a bağlanıyoruz. Anadolu Hisarı biliyorsunuz İstanbul'u fethetmek için Yıldırım Beyazıt tarafından yapılmış küçük bir kale. Tam karşısına daha sonradan Fatih Sultan Mehmet de Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. İkisinin de tek amacı, tek işlevi İstanbul'un fethi. Zaten İstanbul fethedildikten sonra ikisi de özellikle çok büyük yapısına rağmen Rumeli Hisarı da uzunca bir süre vazifesiz kalıyor. Daha sonra Cumhuriyet döneminde işte birkaç defa restorasyon geçirdi. En sonuncusunda konser alanı olarak kullanılmaya başlandı. Anadolu Hisarı da şu anda içerisinden yol geçiyor ve içerisinde birkaç tane de sonra da konut eklenmiş durumda. Evet, karşımızda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü belirdi. Bakın bu tarafta zoomlayayım. Rumeli Hisarı. Rumeli Hisarı'nı biz okulda derslerde şey diye okumuştuk. Yukarıdan bakıldığında Muhammed veya Mehmet gibi yazılmış diye.
Tabii baş harfi olduğu sebeple.
Ama değil esasında. O Evliya Çelebi öyle yazmış. <laughs> Biraz üfürmüş.
Evet.
<laughs> <laughs> Biraz hani Evliya Çelebi mübalağa da çok yapmış eserlerinde.
Olabilir.
Esasında zaten çok kısa bir dönemde yapılmış ve çok kısıtlı bir kaynakla yapıldığı için hani o tarz bir estetik kaygı gütmesi de mantıklı olmazdı. Rumeli Hisarı yapılıyor ve Boğaz'dan geçen Bizans'a yardım götürecek olan gemileri bu hisarla engel oluyor.
Tek, tek bir amaç vardı, evet. Onlara engel oldu.
Evet. O balıkçılar da başlamış.
Bakalım göreceğiz.
Rastgele.
Eyvallah.
Bunlar da Boğaz'daki gemiler.
O da mesela teknenin bulunduğu yerde milyoner.com'un sahiplerinin
Hı hı. Ha.
kendisi.
Hı.
Bakalım Hisar'da karşılaşabilecek mi?
Bakalım. Şu anda karşımız Balta Limanı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü geçtik. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün hemen altında Tophane Müşiri Zeki Paşa Yalısı'nı göreceksiniz. Boğaz'ın en ihtişamlı yalılarından bir tanesi. Normalde yalılar 2-3 katlıyken bu 4 katlı zeminden itibaren. Ve en pahalı yalılardan da bir tanesi. Şu anda 100 milyon dolar istiyor satılık. 90 milyon dolar vermişler iddialara göre ama sahibi satmamış. Bu arada az önce bir tanker geçti ve <laughs> dalgalandı deniz, gördüğünüz gibi şu anda bayağı sallanıyoruz. Zeki Paşa Yalısı'nın hemen yanında Perili Köşkü görüyorsunuz. Şu anda Borusan Holding'in genel merkezi. Hafta içi holding binası olarak kullanıyorlar. Hafta sonu da müze olarak açık ziyarete. Tepesinde de çok güzel bir teras var. Manzara için tavsiye ederim. Neden Perili Köşk demişler? Çünkü zamanının Mısır Hidivi, yani Mısır valisi burayı yaptırırken Birinci Dünya Savaşı çıktığı için yarım kalmış. Uzun süre boş kaldığı için Perili Köşk denmiş. Zaten Boğaz'ın bu tarafında çok fazla Hidivlerden, yani Osmanlı Mısır valilerinden kalan çok fazla yapıya şahit oluyoruz. Hidiv Kasrı gibi mesela. Biraz daha güneye doğru baktığımız zaman da Fatih Sultan Mehmet'in meşhur eseri Rumeli Hisarı tamamen İstanbul'u fethetmek için yapılmış bir eser. Büyük bir eser. Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın tam karşısında ama ondan çok daha büyük ve kuleleri de o zamana kadar Osmanlı'da yapılmış en geniş kuleler. Orijinalinde bu kulelerin tepesinde konikler de var, külahlar var. Ancak daha sonra restorasyon sırasında yapılmamış. Esasında yapılsa Galata Kulesi gibi bence güzel de bir mimari şey olurdu, enstantane olurdu. Maalesef İstanbul fethedildikten sonra o büyüklüğüne yakışır şekilde bir şekilde kullanılamamış. Şu anda da arada bir bildiğiniz üzere yazları konserler için kullanılıyor.
Karadeniz'e doğru döndüğümüzde işte bu taraf. Yalnız akıntı bizi bayağı getirmiş. Ben fark etmiyordum çekerken. <laughs>
Evet.
Yukarısı Mihrabat Korusu değil mi?
Evet.
Ve burası da Kanlıca mı?
Burası Körfez Koyu.
Hı hı.
Sağ tarafımız Kanlıca, sol tarafımız Anadolu Hisarı.
Yoğurduyla meşhur. Evet. Şöyle bu tarafa doğru döndüğümüzde arkada Boğaz Köprüsü'nü görüyoruz.